Edirne'de Şükrüpaşa Mahallesi Mithat Vardar Caddesi üzerinde bulunan bir parkta kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre minibüsün freninin boşalması üzerine direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü bir parkta durabildi. Çocukların parkta olmaması büyük bir felaketi önlemiş oldu. Minibüsün içinde bulunan 15 yolcudan ikisi yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis minibüs şoförünü ifadesini almak üzere karakola götürdü. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
İçindeydik, araba kavak kavak geldi, başladılar bağırma, ben de başladım bağırma. Çok kalabaydı, kalaba ama dağıldılar gittiler. Korktum, çok korktum yine.